Herkese yeniden merhaba, kanalıma yeni videoma hoş geldiniz. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi Kızılcık Şerbeti ikinci sezonu konuşacağız. ikinci sezon bomba gibi geliyor arkadaşlar. Şimdi birinci sezonda biliyorsunuz ki sezon finali olduktan sonra o kadar güzel bir sezon finali oldu ki herkesin aklında soru işaretleri bırakan bir sezon finali gerçekleşti. İkinci sezonda olaylar katlanarak devam ediyor. Heyecan iki kat hatta üç kat artacağı söyleniyor. Çok bomba şeyler olacak ikinci sezonda. Şimdi videoya geçmeden önce her zamanki hatırlatmamı tabii ki de yapmak istiyorum. Kanalıma beğenir ve destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini açarak attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. İsterseniz beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Şuraya bir yere ismimi bırakıyor olacağım. Bu hatırlatmayı da yaptığıma göre videoya geçelim arkadaşlar. İlk önce minik kısacık birinci sezonda neler olmuştu? Nasıl sezon finali yapmıştı? Bundan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Doğa büyük bir aile yemeği veriyordu ve o yemekte Fatih'in kendisini aldattığını açıkladı ve büyük bir kaos ortamı oldu. Pembe ile Alev birbirine girdi. Doğa boşanacağını söyledi. Daha sonrasında annesi Kıvılcım ve Ömer e, Doğa'nın doğumu başladığında doğuma yetişmeye çalışırken bir kaza geçiriyorlardı. Ve en son bir ölü bir yaralı var denmişti ve sezon finali gerçekleşmişti. Biz dedik ki kim öldü? Herkesin aklında ölen kişi acaba Ömer mi sorusu gelmişti ve birçok iddia ortaya atıldı. Şimdi ilk iddiadan bahsedeceğim arkadaşlar. İlk iddia şu ki ölen kişi Ömer ve Ömer öldükten sonra Ömer'in tüm mal varlığı Kıvılcım'a kalıyor. Kızı Doğa'nın intikamını almak için aynı zamanda kandırıldığını düşündüğü kız kardeşi Alev'in de intikamını almak için Abdullah ve Fatih'ten intikam alacak. Eski kocası Kayhan ise paranın kokusunu tabii ki de aldıktan sonra tekrardan Kıvılcım'a yanaşmaya çalışacak. Kıvılcım'la tekrardan birleşmeye çalışacaktı. İlk iddia buydu. Ömer'in öleceği yönündeydi. Ama bu iddia çürüdü. Çünkü yapımcı dedi ki diziden hiç kimse çıkmayacak. Yani Ömer de e, Kıvılcım'la ölmeyecek. Çok yüksek ihtimalle bu Doğa'nın görmüş olduğu bir rüya olacak arkadaşlar. Ölen olmayacak. Yani ikinci sezonda oyuncu e, çıkmayacak. Hatta yeni oyuncular bile kadroya dahil olacak. Şimdi gelelim ikinci iddiaya ki bence bu iddia daha olma ihtimali yüksektir diye düşünüyorum. İkinci iddia da şu ki Alev ve Abdullah Bey'in ilişkisinin ilerleyeceği yönünde. Aralarındaki yaş farkına bakmaksızın aralarındaki ilişki ilerleyecek arkadaşlar. Ve daha sonrasında Pembe'den boşanacağı yönünde. Şimdi Abdullah ve Alev'in ilişkisi ilerlerken Doğa biliyorsunuz ki Fatih'ten boşanacak, sıkıntılı bir döneme giriyor. Annesi Kıvılcım da biliyorsunuz ki aileyi zaten tavır alacak ve aralarında çok büyük bir mesafe olacak. Bunlar olurken Ee, Doğa ve Abdullah'ın yakınlaşması devam etmesi üzerine Alev hem Doğa'yı hem e, Kıvılcım'ı hem de annesini karşısına alacak Abdullah'la olan ilişkisinden dolayı. Böylelikle Alev'in de diziden çıkmayacağını garantilemiş oluyoruz. Çünkü şey olmuştu, e, acaba Alev mi diziden çıkacak diye konuşulmaya başlanmıştı bir ara. Hatta Alev'i sevenler işte Alev diziden çıkarsa dizi izlenmez vesaire gibi yorumlarda bulunmuştu. Alev'in de dizide kalacağı kesinleşti arkadaşlar. Alev de diziden çıkmıyor. Hatta daha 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 ileri iddialar şu ki e, Alev'in sürpriz bir hamileliği ortaya çıkacakmış. Bilmiyorum. O çok e, ileriki bölümlerde olacaktır diye düşünüyorum. Belki ikinci sezonun finalinde olabilir. Bilmiyorum ama şu ana kadar bence ikinci iddia çok daha güçlü bir iddia. Yani Alev ve Abdullah'ın ilişkisinin ilerlemesi, Abdullah ve Pembe'nin boşanması çok daha güçlü bir iddia olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. E, bu arada Nursema ve Umut ilişkisi var biliyorsunuz ki. E, onların ilişkisi de sallantıdaydı. Artık Umut e, Nursema'nın yanında çok fazla eziklik yaşamaya başladı biliyorsunuz. Ve artık bunu kaldıramayacak duruma geliyor ve aralarındaki ilişki daha da bozuluyor. Boşanırlar mı bilemiyorum ama araları bir süre daha bozuk olacak. Bu arada Nursema'nın eski kocası vardı biliyorsunuz. İsmi neydi? İbrahim. İbrahim de diziye geri dönüyormuş. Bilmiyorum, çok büyük bir kaos ortamı bekliyor bizi ikinci sezonda da. Çok fazla yeni gelen oyuncu var. Bunlardan bir tanesi Bahtiyar Memilli ve Yiğit Kirazcı. Bahtiyar Memilli Pembe'nin tuttuğu adamlardan biri rolünü oynayacak. Muhtemelen Abdullah ve Alev'i izlemesi için bir adam tutacak ve o adam da Bahtiyar Memilli olacak. Diğer kişi ise Yiğit Kirazcı, Alev'in eski sevgilisini canlandıracakmış. Diğer gelen oyuncu ise, yeni oyuncu ise Kayra Şenocak olacakmış arkadaşlar. Kayra Şenocak da muhafazakar bir iş adamı rolünü canlandıracak ve Nursema'yla bir bağlantısı olacaktır. Acaba Pembe'nin o hayalini kurduğu damat adayı mı diziye dahil olacak? Acaba Kayra Şenocak'la mı yakınlaşacak? Nasıl bir ilişkileri olacak? Bilemiyorum arkadaşlar ama çok sayıda yeni oyuncu diziye dahil oldu. Belki de olmaya devam edecek. Benim şu ana kadar öğrenmiş olduğum bu üç isim oldu sadece. Rolleri de bu şekilde olacakmış arkadaşlar. Nursema ve Umut ilişkisi daha da bozulacaktır. Zaten bozuktu. E, belki boşanırlar. Yani bilmiyorum boşanırlar mı? Aslında birbirlerini gerçekten çok seviyorlar ama aralarındaki bu e, uçurum fark onların arasını bozmaya başladı artık. Umut'u özellikle eziklik duygusu çekmeye başladı. Nursema'nın da kısmetleri çoğalmaya başlayacak. Bakalım neler olacak? Umut nasıl değişecek?
Bunun dışında e, ben şeyi de çok merak ediyorum. Kıvılcım'ın ve Ömer'in ilişkisi nasıl ilerleyecek? Çünkü biliyorsunuz ki Fatih Ömer'in yeğeni, kızını aldattığı için kızı da Fatih'ten boşanmak istiyor. Acaba Kıvılcım Ömer ilişkisi nasıl etkilenir, zedelenir mi? Bence mutlaka ama mutlaka sorunlar çıkacaktır. Doğa ve Fatih barışacak mı? Bilmiyorum. Biraz zor bir ihtimal gibi gözüküyor ama Fatih bayağı bir çabalayacaktır Doğa'yı geri kazanmak için. Zaten Doğa artık doğum sahnesi de başlamıştı final bölümünde biliyorsunuz ki. Fatih çocuğunu görmek istediğinde nasıl problemler ortaya çıkacak? Gerçekten merak konusu ama ikinci sezonda bol bol kaos ortamını göreceğiz belli ki. Çok fazla iddia ortaya atılıyor arkadaşlar. Ama bana en mantıklı gelen dediğim gibi Abdullah ve Alev ilişkisinin tam gaz devam etmesi. Alev'in ailesiyle olan ilişkisinin bozulması. Zaten Abdullah Bey'in de muhtemelen ailesiyle, çocuklarıyla olan ilişkisi de bozulacak. Alev'in de aynı şekilde. Daha sonrasında bu durumdan pişmanlık duyup e, tekrardan geri dönerler mi bilmiyorum ama dediğim gibi Alev'in sürpriz hamilelik olma durumu da varmış. Tabii bu çok ilerleyen bölümlerde ve çok ileriki uzun vadeli bir iddia. Olma ihtimali var mı diye soracak olursanız bana, var tabii ki arkadaşlar. Dizi zaten kaos katmak için her şeyi yaparlar arkadaşlar ama gerçekten de yeni sezonda bomba gibi geliyorlar. Bomba gibi olaylar, intikamlar, ihtiraslar, her şey olacak. Çünkü her e, ilişkinin <laughs> neredeyse bozulduğunu gördük biz birinci sezonda. Ee, bakalım ikinci sezonda neler olacak? Yeni oyuncuların da gelmesiyle birlikte diziye ekstra heyecanlar katacak. Ekstra yeni ilişkiler başlayacak mı acaba? Kıskançlar zaten başlayacak, o garanti de. Yeni ilişkiler başlayacak mı? Göreceğiz arkadaşlar. Başka Kızılcık Şerbeti ile ilgili benim pek anlatacak bir şeyim kalmadı. Duyduğum iddiaları sizlerle paylaşmak istedim. Ama tek şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar. Ee, çok bomba bir sezon bizleri bekliyor. Heyecanla başlamasını bekliyorum ben de. Henüz fragman falan yayınlanmadı ben bu videoyu çekerken. E, muhtemelen Eylül'ün ikinci ya da üçüncü haftasında başlaması bekleniyormuş Kızılcık Şerbeti'nin de. Heyecanla biz de başlamasını bekliyoruz. Başka anlatacak pek bir şeyim kalmadı. Eğer beni buraya kadar dinlediyseniz, izlediyseniz çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umuyorum ki videomu sevmişsinizdir. Umuyorum ki videom hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma hala daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok öpüyorum sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.